Evet, o yüzden şimdi bir saniye bekleteceğim sizi. Evet, beklediğiniz tepkileri ben veremediğim için verebilen bir hanımefendiyi açacağım.
Bir
Ben kahvemi tazeleyip geleceğim. Evet, buyursunlar.
arabaya vallahi billahi hakkım. Bir araba yok mu? Bir araba en iyi 7'deyim ya. Bir araba atacak baba yiğit yok mu? Ya arkadaşlar şurada arabayı difriz yaptırın ya. Vallahi billahi hiç araba almadım. Ya hiç araba almadım ya. Bir vurun şuraya bir araba ya. O sarı araba buradan geçsin. Oradan geçsin, en iyi bire yerleşeyim ya. Şu bire ya Kaya Bey. Kaya Bey. Teşekkür ederim. Karizma teşekkür ederim. Arkadaşlar şu bire yerleştirin beni ya. Şu bire yerleştirin. <coughs> Şu bire yerleştirin ya. Arkadaşlar şuraya bir araba atacak baba yiğit yok mu? O arabayı burada difriz yaptırın ya. Ya şu arabayı istiyorum ya. Vallahi billahi bu yayın arabayı hak ediyor. Yemin ederim bu yayın arabayı hak ediyor. Vurun gelsin ya. Benim yayının hakkıdır ha. Vallahi billahi. Harbi Mert hoş geldin Özcan. Teşekkür ederim ya. Ya vurun şuraya ya. Şuraya bir araba atın, bir unicorn atın ya. Ya şuraya bir unicorn vurun gelsin bakın. Şunun gibi bir unicorn ya. Vurun şuraya arkadaşlar. Şu ekranı bir doldurun ya. Vallahi billahi ya. Kaya Bey'den başka yok mu ya? Yok mu bir delikanlı, yok mu bir kaplan ya? Biraz çıtayı yükseltin ya. Arkadaşlar Furkan teşekkür ederim. Arkadaşlar şu yayın var ya arabayı hak ediyor ya. Vallahi billahi en iyi 7'deyim ya. Vurun gelsin ya. Vallahi billahi. Şu arabayı şuradan difriz yaptıracak yok mu? Ya vurun gelsin, biraz çıtayı yükseltin ya. Furkan! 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 Teşekkür ederim. Ya şuraya bir arabayı atın, şurada difriz yapsın ya. Vallahi billahi ya. Şuradan var ya. Arabayı difriz yaptı. Furkan! Furkan! Adamın dibisin Furkan. Adamın dibisin. Ya şuraya bir araba atın be. Şurada difriz yapsın şöyle böyle böyle bir dönsün. Gelsin biz de bir görelim. Ya Furkan! Furkan teşekkür ederim. Furkan kralsın. Ya vurun şuraya. Bir araba vurun şuraya. Difriz yapsın ya. En iyi 7'deyim ya. En iyi 7'deyim.
Oh wait, bir şey söyleyeceğim. Difriz dediği şey drift mi? <laughs> Bak burası çok ömelli şu anda. Difriz dediği şey <laughs> drift mi?
Ben de sanıyorum ki TikTok'ta difriz atılıyor. <laughs> Furkan! Furkan!
Bir araba atacak baba yiğit yok mu?
Yok mu?
Bir baba yiğit
Kardeşim bir araba atacak baba yiğit bu chatte yok mu? Vurun gelsin. Şuradan geçsin gelsin. Öbür tarafa gitsin.
arıyorum burada. Yok mu? Bir baba yiğit. Arkadaşlar yeni gelenler beni
Bu arada kafasındaki şey mi? Teletabilerdeki Lala'nın pembe versiyonu olabilir mi kafasındaki? O mu?
tanımıyorsunuz ama beni tanıyacaksınız. Ben hep buradayım. Siz nerelerdeydiniz? Biz hep buradaydık. Siz yoktunuz. Ben buradaydım. Siz yoktunuz. Beni yeni görenler. Siz beni daha tanımadınız mı? Ben hep buradaydım. Siz yoktunuz. Ben buradaydım burada.
<laughs>
Harbi Mert teşekkür ediyorum.
Okey <laughs> yani. Allah da umarım o bilmeyenlerin cezasını verir ya. O hep buradaydı lan. O hep buradaydı. Siz yoktunuz ya. Siz yoktunuz, o buradaydı. Zaman yolcusuymuş değil mi o?
Furkan! Teşekkür ederim. Ben hep buradaydım. Hep yayın yaptım.
Uzumaki! Uzumaki Naruto! Çok teşekkür ediyorum 4. ayım için. O buradaydı. Uzumaki Naruto hep buradaydı. Siz yoktunuz. Yok mu bir baba yiğit daha? İlayda Aurora çok teşekkür ediyorum 4. ayın için. Estaka 3. ayında çok sağ ol. B3009. <laughs> Çok sağ ol.
Beni her yere paylaştılar. Ben hep buradayım. Beni sevenlerle ben hep buradayım. Hep yayın yapıyorum.
Bu bir RP olabilir mi?
Siz beni yeni görüyorsunuz.
Bu bir RP mi?
En iyi 7'deyim ya. Biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin.
<laughs> En iyi kaçtayız şu anda? <laughs> Gidin arkadaşlarınıza haber verin. En iyi 7'deyim şu anda. Daha da bir çıtayı yükseltin ya. Hep burada bomboş gülüyorsunuz ya hepiniz. Ben hep buradaydım ya. Ben hep buradaydım.
Vurun şuraya dolar yağmurları, inikonları vurun ya arkadaşlar.
Unicorn.
Vallahi araba dedim. Araba gelmedi. Vallahi billahi. En iyi 7'deyim ya. En iyi 7'deyim ya. Birincilikle bitirebilirdim ya.
<laughs> Beş güle derbiden alacak.
Birincilikle oturabilirdim birinciliğe. Biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin arkadaşlar. Ali teşekkür ediyorum. Benim adım Murat. Arkadaşlar ya biraz
Ali teşekkür ediyorum. Benim adım Murat mı? Abi şu an çok ilginç şeyler oluyor yani.
Anlamıyorum. <laughs> Ha benim adım Murat mı?
Çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Yok mu bir baba yiğit ya? Bir baba yiğit yok mu? Erhan teşekkür ediyorum. Bir baba yiğit yok mu? Şuraya bir araba atacak. Ekran kaydı açık. Ekran kaydı açık ya. Vurun şuraya bir arabayı ya. Vallahi billahi.
Allah çarpsın gidip şimdi ben vuracağım arabayı yani o kadar. Ay inanılmaz bir isteme yöntemi <laughs> yani gerçekten. Sıfır sıfır dilek tutun, dilek tutun. Herkes dilek tutsun. <clears throat> Tuttum.
Ayıptır size ya. Vallahi billahi. Arkadaşlar biraz çıtayı yükseltin ya. Arya teşekkür ediyorum Arya.
Ay çıldıracağım.
Arkadaşlar ya biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Bari 4 yapın, 3 yapın beni ya. Vurun gelsin ya. Sizi kim tutar ya? Biraz çıtayı yükseltin ya. Ben 7'deyim, 6 yapın ya. Vurun gelsin
Ya var ya ne espriler yaparım da şu ses kaydının üzerine neler neler yaparım bak. Neler yaparım ama yapmayacağım. <laughs> Yapmayacağım kendimi.
ya. Sizi kim tutar? Sizi kim tutar? Arkadaşlar siz öyle diyorsunuz ama kral Furkan!
<laughs>
Furkan!
Ya bu Furkan kim? Aşırı dirty bir talk hem de yani böyle böyle. Medilov'muş değil mi? Medilov'muş.
Adamın dibisin Furki! Arkadaşlar siz öyle diyorsunuz ama yemin ederim var ya arabayı atacak adam gibi adamlar var.
3 tane baklava yollamış.
Kral adamlar var, baba yiğit adamlar var. Siz öyle diyorsunuz ama öyle adamlar var işte. Adam Emre! Emre diyor bir kral da benim Furkan! Furkan! En iyi 7'deyim.
Snyder! Süleyman 1903! Büşra, Büşra YRK çok teşekkür ederim. Adamsın. Ve Linko Kurumaski geliyor ve o da diyor ki ben de adamım diyor. Bir baba eğitim diyor. Unicorn Venüs! Unicorn Venüs ben diyor bir baba eğitim diyor. 5 kişi abonelik hediye ediyor. Vurun gelsin arkadaşlar. Şu anda en iyi 7'deyim. Bir buraya bir şahlandırın bir <laughs> ayağa kaldırın.
Ve bir şey yapın arkadaşlar. <laughs>
Ya en iyi 6'ya yerleştirin beni. Narkoz. Teşekkür ediyorum. Biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. En iyi 7'deyim ya. Bir 4 yapın. Bir 3 yapın beni. Yemin ederim var ya. Siz her şeyi yaparsınız. Emre iki gözümsün.
Ah!
Furkan. Arkadaşlar ya biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin. Adamın dibisiniz be. Adamın dibi dibi. Sizi kim tutar? Herkese inat buradayız. Kiminin hoşuna gidiyoruz, kiminin zoruna.
Wow! İşte bebeğim ha. İşte böyle. <laughs> Kiminin hoşuna, kiminin zoruna gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Helal. Onu demeyeceğim. İki gözüm chat. <laughs> Laflara gel.
Bu kadar diyorum ben. Başka hiçbir şey demiyorum. Kiminin hoşundayım ben, kiminin zorundayım. Furkan! Furkan! Furkan da diyor ki doğru diyorsun. En iyi 7'deyim
Furkan da diyor ki doğru. Oysa ki Furkan'ın tek suçu bir şeyler <laughs> göndermek yani. <laughs> Ay çıldıracağım.
ya. En iyi 7'deyim ya. Vurun biraz çıtayı yükseltin ya. Biraz çıtayı yükseltin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika şimdi en iyi 7'de ya çıta nasıl yükseliyor TikTok'ta? TikTok mantığını bilen var mı? Çıta nasıl yükseliyor TikTok'ta? Ne oluyor mesela? Evet, çıtanın <laughs> ne olduğunu bilmediğim için. Bilmiyor mu kimse? Çok bağırınca herhalde, hiçbir fikrim yok. Hediye aldıkça mı yükseliyorsun? Bir dakika dur dur dur, Mehmet'in bilir hemen. Hemen Mehmet'in yazdı. Para geldikçe yükseğe mi çıkıyorsun? Anlamadım. Ha, anlamadım diyor o da. Hadi hadi bilenler vardır. Burada vardır TikTok görkemli şatocusu aramızda. <laughs> Konuş konuş. <laughs> Ha, bir yayında her hediye daha çok alınmasına göre. Anladım. Ona göre yerleşiyorsun yani.
Adamın dibisiniz be. Adamın dibi dibi dibi. Biraz biraz çıtayı yükseltin arkadaşlar.
<laughs> Nice creepy.
Yemin ederim var ya biraz çıtayı yükseltin. En iyi 7'deyim ya. Yok mu bir babayı şura bir? Ya Kemal abiden başka yok mu Kemal
Hayda. Vay be kendine müzisyen. Demek öyle ha. <laughs> Helal.
Ne diyelim, helal olsun.
Abi bırakmış bizi gitmiş. Ya vurun şuraya 1 dolar yağmuru.
Kemal abi bizi bırakmış gitmiş.
Şuraya bir 4'e yerleşelim, bir 5'e yerleşelim ya. Furkan!
Kemal yayına gidiyor değil mi?
Furkan! Adamın dibisin Furki. Adamın dibisin dibi.
Birisi Yunan
Arkadaşlar siz beni
Öleceğim, Yunan bayrakları atıyorlar.
daha tanımıyorsunuz. Ben her gün burada yayındayım. Siz nerelerdeydiniz?
Bir ana yiğit geldi Çakaley.
Siz nerelerdeydiniz? Ben hep buradayım.
Çakaley.
Ben ya Furkan! Furkan! Adamın dibisin ya. Var ya bire yerleşebilirdim ya. En iyi altıdayım. En iyi altıda mıyım? Bakayım. En iyi altıda kim var? Ben varım. Ben
Ay bu arada chat iğrenç ya. Chat'e bir banlayasım geldi. Var ya keşke moderatörlüğüm falan olsa da <laughs> banlasam, o kadar ayar oldum birkaçına.
200'e girdim şu yayına. En iyi altıya yerleştirdiniz beni ya. Siz var ya bu yayının adamlarısınız, adamları. Zirve sizsiniz.
Oo! Enes Bey şöyle bir şey ayarlamamız mümkün mü? <laughs> Plot twist, Furkan'ın telefon <laughs> göt cebinde kalmış, yanlışlıkla atıyor. Enes Bey, yayının sonuna bir şey botu yazmamız mümkün mü? Yayının adamları şeklinde. Ha? Yayının adamları işte abone olan, bit satan, donate atan. Ayarlayabilir miyiz bunu? Yayının adamları ama. Adam, adam. Bunu bir ayarlarsak. Ben de bu fikri destekliyorum. Adam yazacaksın böyle 3-4 tane D'yi arka arkaya yazacaksın. Yayının adam gibi <laughs> adamlar yazacaksın. Altında da böyle şey yazacak. <laughs> Altında da şey falan yazacak işte. Ne bileyim işte pembe koala, Didenos, <laughs> Selcan, Ece, <laughs> Küçük Damla. Ama böyle şey yayının adamları. Kadınlar da adam mıdır? Adam.
Furkan!
Adam gibi olun biraz.
Furkan! Furkan adamın dibisin be. Furkan sen Allah'ına kurban. Sen o gözlüğün hakkını veriyorsun Furkan. Adamın dibisin ya.
Sen o gözlüğün hakkını veriyorsun mu? Sen o gözlüğün hakkını <laughs> veriyorsun derken gözlük mü kullanıyor? Ne alaka? <laughs>
Adamın dibisin.
Pepesine bakmış değil mi?
En iyi altıya yerleştirdiniz beni ya. En iyi altıya yerleştirdiniz arkadaşlar. Ya siz adamın dibisiniz yönetmen bey.
Arkadaşlar!
Birisi çete yırtıl dedim. Allah'ım delireceğim ya Rabbim.
Yönetmen bey, teşekkür ediyorum. Biz buralara böyle geldik. Furkan, adamın dibisin Furki. Seni kim tutar Furkan?
Allah çarpsın aklıma şu geldi bak.
Bir sır arıyorum mezarlıklarda, ölülerle bunun için gezerim. Güneşten ve nurdan başlasam bile karanlıklarda bitiyor düşüncelerim. Cansızla canlının irtibatını bulamadı bilgimdeki kör ışık. İkiz görünüyor her şey gözüme ki düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan, korkuyorum. Korkuyorum. Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum, bilmediğim dualar okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar, kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Ay çıldıracağım ya Rabbim. Ay delireceğim. Korkuyorum.
Biz buradayız. Biz böyle bir aileyiz. Adamın dibisiniz. Dibi,
Nerede aile lafını duyuyorsanız orada böyle bir <laughs> şöyle bir ben kalkayım, çok sağ olun. <laughs> Yapacaksınız ya kalkıp gideceğim.
dibi. Furkan! Furkan sen iki gözümsün be Furki!
Furki.
Furkan! Furkan sen Allah'ına kurban.
Ya yavrum herkes çıkıyor yayınından, sen hala aynı şeyi yapıyorsun ya. Lan çıktı gitti, bütün millet çıktı gitti ya. Öf. Neyle başladın? Neredesin yani? Yemin ediyorum gerçekten 10 dakikadır dediği kelimeleri sayıyorum. Furkan, adam gibi adamlar yok mu? Bir baba yiğit yok mu? Buradan bir araba geçsin, bir difriz gelsin. Bir difriz yapsın o araba. <laughs> Furki orada. Furki'nin adamlığı.
Çıtayı yükseltelim. Ay çıldıracağım ya. Üf.
Furkan. Adamın dibisin Furkan. Senin Allah'ına kurban ya. Adamın dibisin dibi.
<laughs>
Arkadaşlar kiminin hoşuna kiminin zoruna. Bu kadar. Biz
Bir de bu var. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. <laughs> Hadi bakayım.
böyleyiz. Adamın dibisin Furkan. En iyi altıdayım be. Nurettin teşekkür ederim.
Hadi be! Bir vur gelsin be!
En iyi altıdayım Furkan.
<laughs> Sadece Furkan'la konuşuyor.
Adamın
Ya mesela şey ya bak şimdi Unicorn Venüs bana 5 tane abonelik hediye etti ya. Bütün bir yayın sadece Unicorn Venüs'le konuşuyorum. <laughs> Bütün bir yayın. Unicorn Venüs 5500 abone olduk, haberin olsun.
dibisin dibi ya. Vallahi billahi.
Allah'ım öleceğim.
Araba atacağım, ekran kaydı al diyorsunuz. Ekran kaydı açık. Yok öyle bir baba yiğit daha gelmedi. Daha öyle bir baba yiğit yayınıma gelmedi.
Yok! Öyle bir baba yiğit yok. <laughs> Nefes alamıyorum.